Mustafa. Mustafa. Mustafa.
Ha, ne oldu?
Sabah oldu.
Saat kaçtı? Ne oldu, geç mi kaldım ha?
Kalk haydi kalk.
Ya sen ne kadar da güzel uyandırıyorsun ha sabah sabah beni ya. Öperek, koklayarak. Ha, kraliçe arı. Tövbe ya.
Ya sen Tahir'le konuştun mu?
Ne konuşacağım Tahir'le?
Ya Mustafa sen iyi misin?
İyiyim canım benim, sen nasılsın ya? Oho, görmeyeli. Keyfi yerinde dur inşallah.
Deli Tahir'le Sakine meselesini diyorum.
<sighs> Hasbinallah ya, sabah sabah. Kızım, o meselenin konuşulacak bir tarafı yok ya. Tahir benim yangazların özbeöz kardeşidir. Nokta. Yemin etsek başımız ağrımaz ha. Allah Allah.
E tamam işte. Güzel değilsin, doğru değilsin de. Ona a dedim ben.
Dedim ona, sen benim kardeşimsin. Nokta dedim. Daha ne diyeceğim?
Uy, öküz. Allah'ım ben niye bu kadar ruhsuz bir adamla evlendim ya he? He?
Maviş gözlerimle çekiciyimdir ama ha. Gele bakayım, sosu bırak da gele yatağa yanıma gel. Gel böyle gel.
E iyi ha tamam tamam yani öylesin. Çekicisin. <laughs> Ama iş tamam. Allah Allah. Kalk haydi. Kalk abiliğini yap. Al Tahir'i karşına konuş. Sen benim kardeşimsin de. Bu dünya yıkılsa da böyle olacak da. Ben senin abinim de. Haydi kalk.
Ya Fettah ya Resulallah. Kızım dedim onu diyorum. Daha ne kadar diyeceğim ya?
E bir daha de. Ağzın mı eskir? Kalk haydi. Kalk.
Kalk. Sabah sabah ya. Hayret bir şey ya.
Kalk.
Ben ne anladım bu benim sana Benim orası da tozuğa bak tozuğa.
Böyle hisli şeyleri konuşmayı beceremiyorsun. Bir kere de becer. Oy oğlum, oy aslanım, oy. Sen baban gibi gıcık olma, tamam mı? Sen onun kadar ayıcık olma.